Merhabalar. Bugünkü çalışmamız kare, kare neydi?
Kulübü.
Kare kulübü. Kare olan sayı bloklarını çizdik ve boyadık. Mesela bir gibi, dört gibi, dokuz gibi, on altı gibi, yirmi beş gibi, sonracığıma otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz. Planımız yüz yirmi birden dört yüze kadar gitmek. Kare oluşturan sayı bloklarını çizmek. Farkındaysanız hepsi sayıların, rakamların karesi mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onda bir sayının karesi. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının otuz altı, yedinin kırk dokuz. Bir sayının karesi demek.
Sekizin altmış dört,
Evet.
dokuzun seksen bir, onun yüz.
Evet, bir sayının karesi demek, onu kendisiyle çarpmak demek. İşte böyle.
Bir sayının kübü ise onu üç kere çarpmak demek.
Evet.
Ama bazen onu kısaca diyelim ki on altının karesini yazacaksın hesapta. <clears throat> Ama on altı çarpı on altı çarpı on altı yazmakta diyelim ki elin yoruluyor. Onun yerine on altı yazacaksın ilk. Sonra üstüne şu tarafta minik bir üç çizeceksin.
Evet, o on altının küp, küpü değil mi?
Evet.
Küpü anlamına gelecek.